Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle evde kolayca hazırlayabileceğiniz tamamen doğal ve ekonomik olan, saçlarınızı bir ayda uzatacak ve güzelliğinize güzellik katacak havuç maskesi yapacağız saçlarımız için. Havuç yüksek oranda potasyum içerir ve kuru saç derisi sorunlarını da çözer aynı zamanda. İçerdiği beta karoten sayesinde güneş ışınlarına karşı saçlarımızı korur. İçerisindeki C ve E vitamini saçların daha güçlü ve gür olmasını sağlar. Saç tellerinin beslenerek uzamasını sağlar aynı zamanda. Ayrıca saçların erken beyazlamasını da engeller bu maske. Saç dökülmesini de durdurur. Bu maskemiz için ihtiyacımız olan malzemeler iki adet havuç, üç su bardağı su, bir yumurta ve bir tatlı kaşığı da zeytinyağı kullanacağım. Öncelikle üç bardak suyumuzu kaynamaya bırakacağız. Ben şu anda suyumu kaynatıyorum. Daha sonra da havuçlarımı suyum kaynarken bu arada havuçlarımı rendeleyeceğim. Havuçlarımı güzelce rendeledim. Şimdi ocağa gidiyorum. Arkadaşlar üç su bardağı suyumu ocakta kaynattım. Gördüğünüz gibi su kaynıyor. Kaynayan suyun içerisine rendelediğim havuçlarımı ekliyorum. yirmi dakika boyunca havuçlarımı bu şekilde kaynatacağım. Daha sonra kapağını kapatıp ılımasını bekleyeceğim. İyice ılıdıktan sonra diğer malzemeleri de nasıl karıştıracağımızı içerisine göstereceğim. Evet, havuçlarımı üç su bardağı suyun içerisinde yirmi dakika kaynattım. Altını kapatıyorum ve ılıması için ve demlenmesi için bekliyorum. Ilıdığında diğer malzemelerimi karıştıracağım. Arkadaşlar havuç suyum yeterince ılıdı. Ilımasını bekliyorum. Aynı zamanda demlensin, özü çıksın. Bir de içerisine yumurta kıracağım için ılısın ki yumurta içerisinde pişmesin arkadaşlar. Böyle bir tülbent yardımıyla ben süzeceğim şimdi havuç suyunu.
Evet, havucumu süzdüm. Bu kalan havuçun posasını da kesinlikle atmayalım lütfen. Bir sonraki videomda nasıl bununla maske yaparız onu da size göstermek istiyorum. Saçlarımız için ve cildimiz için oldukça faydalı. Arkadaşlar, saçlarımızı bir ay içerisinde uzatacak bu maskeyi hazırlamanın son aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Evinizde yapabileceğiniz gayet doğal, çok özel bir maske bu. Bir yumurtayı alıyoruz. Bir yumurtayı şöyle bir kaseye kıralım ve güzelce yumurtamızı çırpalım. Bir yumurtamı güzelce çırptıktan sonra hazırladığım, kaynattığım havuç suyuna ekliyorum. Karıştırıyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. Saçlarımı besleyecek, yumuşatacak. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar dolu dolu bir tatlı kaşığı zeytinyağımı da ekliyorum. Karıştırıyorum. Havuç maskem hazır. Kabıma alıyorum. Şimdi isterseniz maskemizi uygulama aşamasına geçelim. Arkadaşlar, sizin de saçlarınız benim gibi ince telli ise ve kısaysa, sağlıklı bir şekilde uzamasını istiyorsanız haftada bir kez bu maskeyi uygulayın lütfen. Maskeyi öncelikle saç diplerime güzelce yedirerek uygulamak istiyorum. Evet, maskemizi saç diplerimize yediriyoruz. Saç diplerine maskeyi yedirdikten sonra güzelce masaj yapıyorum. Saç derime masaj yapıyorum. Daha sonra kalan maskeyi saç uçlarıma da sürüyorum.
Arkadaşlar maskeyi saçlarıma, önce saç diplerime, daha sonra da saç uçlarıma iyice yedirdikten sonra bir bone yardımıyla veya evinizde bone yoksa böyle bir tülbent yardımıyla saçlarınızı sarıp bir, bir buçuk saat bekledikten sonra saçlarınızı güzelce yıkayıp durulayabilirsiniz. Arkadaşlar saçlarımı yıkadım. Siz de benim gibi saç düzleştirici kullanıyorsanız bu maskeyi haftada bir defa uygulamanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi saçlarım ne kadar canlı ve parlak oldu. Hepinize tavsiye ediyorum bu maskeyi. Hazırlamış olduğumuz bu kürü haftada bir kez saçlarımıza önce saç diplerine olacak şekilde uygulayalım. Mutlaka düzenli olarak uygulamaya özen gösterelim ve saçlarımız nasıl uzayacak hep birlikte görelim. altı sekiz hafta haftada bir kez uyguladıktan sonra iki hafta ara verelim ve ihtiyaca göre tekrar uygulayalım. Eğer içindeki malzemelere bağlı alerjik reaksiyon oluşma ihtimaline karşı karışımı uygulamadan önce bileğinizin iç kısmında denemenizi rica ediyorum. Eğer herhangi bir reaksiyon göstermezse rahatlıkla saçlarınıza, saç diplerinize ve saç uçlarınıza uygulayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, düşüncelerinizi yorumlarınızda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.